Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğum günü paketlerimi açacağız. İlk başta Beşiktaş kartlarını göstereceğim. Böyle çok gözükmüyor renkleri. Ondan sonra burada Ömür'ün aldığı bir tane suluk var. Ve tamam bir git. Sonra bundan iki tane daha var, bir tane.
Aa, bir dakika.
<laughs> Yeşil var. Ondan sonra da Ece'nin aldığı bir tane böyle defter var.
Aa, Mickey Mouse. Neymiş?
Boş. Falan da şeyler var.
Anne, bu işte
Bir tane büyük kutu var, onu en son göstereceğim. Ben biliyorum ne olduğunu için.
Ben bilmiyorum ama.
Çünkü doğum günümden sonra. Böyle iki tane. Ondan sonra böyle bir tane kutu var.
Açabiliyor muyum?
Aç. Bunu kimin yaptığını bilmiyorum ama gördüm. Galiba bunun içinde çanta var. Evet. Bunun içinden çanta yok.
Ay çok güzel.
Çanta değil. Ne bu? Kalemlik galiba.
Çanta.
Evet. Açalım bakalım. Çanta mı kalemlik mi?
Bakalım.
Kalemlik abi.
Kalemlik.
Böyle.
Şuraya mı koyacağım ben şuraya?
Tamam. Bunu kim aldığını bilmiyorum, ödevleri. Sonra bakarız.
Ama bunu göster.
Bundan işte çanta çıktı. Ver. Onu değil, onu değil, onu değil. Arkadaşlar burada da bir tane paketimiz var ama onu sen aç.
Ama ben açabilir miyim?
Bunu ben aç.
Tamam.
Diyelim. Evet, çok merak ediyorum. Hazır. Aa, buradan eşofman çıktı. Yok. Bu ne? Bu bana olmaz ki.
Tişört. Bakayım önünde ne var?
Böyle. Ya bir dur dur be.
Ana kedili.
Kedili. Tut bunu.
Ana çok tatlış.
Burada da bir tane böyle şort var ama olmayabilir. Deneyeceğiz. Tamam. Metan diğerini ver. Hadi oğlum hızlı.
Evet. Yani bu.
Hayır o değil.
Bak ne bak.
Aç. Ama tamam.
Sen aç, ben açamam.
Arkadaşlar böyle bantlamış. Bunu da İnci aldı.
Bir dakika, ben de bardağımı getireyim.
Bazılarını hatırlıyorum. Çünkü elime verdikleri için ben bunu bir açayım arkadaşlar.
Anne bu bardağım.
Böyle bir bardağımız var arkadaşlar. Açtım.
Benim de Kral Şakir'li bardağım var.
Evet, iki tane. Bunu Yiğit verdi. Ecem'in kardeşi. Bunu da İnci verdi. İkizler Burcu neşelidir. Böyle yazıyor. Diğerinde
Benimki
bir de şu var Metehan. Onu getir.
şu.
Evet. Arkadaşlar bu da Decathlon'dan bir tane şey.
Bana
Onu da Metehan 2 dakika hızlıca aç, büyük.
Oo, bu ne kadar büyük.
Ben bilmem ki. Ben Crocs giymeyi sevmiyorum.
Acayip büyük. Abo.
<laughs>
Aa, çok ağır.